Güneş çıkmış. Çok güzel bir hava var. Hemen Fatih Selim dışarı çıkmalı. Fatih Selim'i hemen bahçeye çıkarmalıyım. Çünkü hava çok güzel. Ama bahçeye çıkarken bir fikrim var. Traktör. Traktörle birlikte dışarı çıkalım. Aa, Daisy de çıksın mı? Tamam. Arkadaşlar traktörümüzü römorkunu taktık ve bahçeye çıkıyoruz. Fatih Selim, hadi gel bahçeye çıkıyoruz anneciğim. Bin traktörüne. Gel. Ay bir dakika. Seni hemen çekmem lazım traktörüne binerken. Çok eğlenceli bir oyun bizi bekliyor. Daisy'yi Fatih Selim montunun cebine koyuyor. Geliyor geliyor. Ah, önünde bir engel var. O engelden aşması lazım aşağıya doğru. Ama önce ayakkabıların. Ayakkabılarını giymedik. Bir dakika. Bir dakika. Babanı çağırıyorum. Baban gelip senin ayakkabılarını giydirsin hemen. Ay çok eğlenceli. Şuradan aşağıya şimdi traktörü indirecek Fatih Selim. Sen indirebilir misin bunu aşağıya?
Başarabilir.
Başarır tabii ki. Burada çimenlerin üstünde artık hava çok güzel olduğu için traktörümüzü bahçeye çıkarmaya karar verdik. Geçen gün bahçe evimizi ve kaydırağımızı çıkarmıştık. Şimdi hava o kadar güzel ki Fatih Selim geliyor. Ta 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 tam. Traktörünü çıkarıyor. Traktörünü çıkartacak şimdi, biraz zor olacak galiba ama bakalım nasıl yapacak. Of, tamam, oluyor. Oluyor, çok zor galiba ama olsun. Yapıyor benim oğlum. Getir. Ağır mı anneciğim? Yok, ağır değil galiba. Ay. Oh, oldu. Yaşasın. Hadi bakalım şimdi ne yapalım? Traktöre binelim mi? Evet, binelim. Ne güzel bir havada Fatih Selim traktörünü sürecek şimdi arkadaşlar, gördünüz mü? Bahçemizde traktörümüzü sürerken belki buradan bir tane kedi gelir diyorum ben. Acaba gelir mi? Kedi gelir mi anneciğim? Bekleyelim mi kediyi? Ah, bir bana bakar mısın? Seni fotoğraf çekmek istiyorum. Bir bana bakar mısın? Ta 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 tam. Burada da evi var oğlumun benim. Kaydırağı var. Bahçe evi var. Su, su mu gelmiş? Yağmurlar yağmış onun üstüne. Böyle birazcık kirlenmiş. Ama biz traktörümüzü e, yağmurlar yağmasın diye bir tane garaja park edeceğiz. Tamam mı? Başka ne yapacaksın şimdi? Gidiyor musun?
Pedallarına bas istersen Fatih Selim.
Nereye gidiyor bu Fatih Selim acaba?
Gel pedallarına basmayı öğrenelim. Hadi.
Aa, pedallarına basarsan kendin gidebilirsin tabii ki.
Bas dönelim böyle böyle dönelim. Pedallara basmayı öğrenelim. Hadi. Bas şimdi pedallara.
Ama o yana kuvvetli bir şekilde bas. Evet, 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 evet.
Ah, oldu.
Bas, bas.
Harika. Gidiyor gidiyor. Ay ne güzel öğrendi.
Sanki biraz daha büyük gibi bize bu, bu traktör.
Dön dön dön, çarpma. Çarpmadan git. Çarpmadan gitmelisin. Hadi bakalım.
Hadi, hadi. Hadi bak.
Sür anneciğim sür.
Hadi.
Evet gidiyor benim oğlum.
Hadi.
Ay ne güzel.
Çok hızlandık ya Fatih Selim. Çok hızlı gidiyorsun.
Nereye gidiyor benim oğlum? Düdüt. Fatih Selim gidiyor. Gidiyormuş benim oğlum. Aa, aslında ne yapabiliriz biliyor musun Fatih Selim? Kasasına oyuncak koyabiliriz traktörünün. Traktörün kasasına hangi oyuncağımızı koyalım? Ne koyalım?
Daisy'yi koyabiliriz mesela.
Başka ne koyalım içine? Aa, Daisy mi koyalım? Bakalım Daisy varmış Fatih Selim'in cebinde. Çıkar bakalım annem Daisy'yi. Bakayım. Ah, işte burada. Onun da canı sıkılmış. Birazcık oyun oynamak istiyormuş. Evet.
Ben çıkarabilirim istersen. Dur.
Çıkartmıyor mu?
Dur ben çıkarayım babacığım. Dur ben çıkarayım. Ben çıkarayım. O takılmış buraya. Evet. Buraya takılmış böyle.
Takılmış mı ay Allah?
Evet.
Hadi koy bakalım kasasına. Heh, şimdi onu sür. Gezdir onu birazcık. Mama yedi. Daisy mamasını yedi. He, başka başka da mı lazım? Tamam, başka da bulalım o zaman. Babası Daisy'yi ve arkadaşlarını e, gezdirmesi için Fatih Selim'e yardım edecek. Fatih Selim de bu arada kaydıraktan kaymayı düşünüyor ama baksana buraya su gelmiş. Burada su var, ıslanmış kaydırak. O yüzden biz kaydırağa binemiyoruz. Bunu silmemiz lazım. Yağmurlar yağmış. Kuşlar geçiyor bak. <gasps> Kuşları gördün mü? Ne kadar çok kuş var Fatih Selim. Çok fazla kuş var. Sesleri duyuyor musun? Gökyüzü kuşlarla dolu. Ya ne kadar güzel.